İstanbul-Ankara arası kaç saat sürüyor?
How long does it take from Istanbul to Ankara?
İstanbul-Ankara arası kaç saat sürüyor?
How long does it take from Istanbul to Ankara?
Hangi dili biliyorsunuz?
Which language do you speak?
Hangi dili biliyorsunuz?
Which language do you speak?
Dilleri biliyorsunuz.
Do you know languages?
Dilleri biliyorsunuz.
Do you know languages?
Türkçe, İngilizce, Fransızca biliyorum.
I speak Turkish, English, French.
Türkçe, İngilizce, Fransızca biliyorum.
I speak Turkish, English, French.
Evet, biraz biliyorum.
Yes, I know a little.
Evet, biraz biliyorum.
Yes, I know a little.
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Can I take your photo?
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Can I take your photo?
Bizim fotoğrafımızı çekebilir misiniz?
Can you take our photo?
Bizim fotoğrafımızı çekebilir misiniz?
Can you take our photo?
Bu filmi banyo yapar mısınız?
Would you bathe this movie?
Bu filmi banyo yapar mısınız?
Would you bathe this movie?
Kaçar adet istiyorsunuz?
How many pieces do you want?
Kaçar adet istiyorsunuz?
How many pieces do you want?
Her negatiften birer adet istiyorum.
I want one of each negative.
Her negatiften birer adet istiyorum.
I want one of each negative.
Dolar bozdurmak istiyorum.
I want to exchange dollars.
Dolar bozdurmak istiyorum.
I want to exchange dollars.
Yolda mola veriyor musunuz?
Do you take a break on the way?
Yolda mola veriyor musunuz?
Do you take a break on the way?
Ben bir doktorum.
I'm a doctor.
Ben bir doktorum.
I'm a doctor.
Bagajım yok.
I don't have a trunk.
Bagajım yok.
I don't have a trunk.
Bir sonraki uçak ne zaman?
When is the next flight?
Bir sonraki uçak ne zaman?
When is the next flight?
Koltuğunuz on iki F, hemen benim yan koltuğum.
Your seat is twelve F, right next to me.
Koltuğunuz on iki F, hemen benim yan koltuğum.
Your seat is twelve F, right next to me.
Koltuğunuz on iki F, hemen benim arka koltuğum.
Your seat is twelve F, right in my back seat.
Koltuğunuz on iki F, hemen benim arka koltuğum.
Your seat is twelve F, right in my back seat.
Emniyet kemerlerinizi takınız ve koltuklarınızı dik tutunuz.
Fasten your seat belts and keep your seats upright.
Emniyet kemerlerinizi takınız ve koltuklarınızı dik tutunuz.
Fasten your seat belts and keep your seats upright.
Lütfen koltuklarınızın arkasını dik tutunuz.
Please keep the backs of your seats upright.
Lütfen koltuklarınızın arkasını dik tutunuz.
Please keep the backs of your seats upright.
Gümrüğe tabi bir şeyiniz var mı?
Do you have anything subject to customs?
Gümrüğe tabi bir şeyiniz var mı?
Do you have anything subject to customs?